Amerikan endeksleri hükümetin açılacağını gösteren gelişmelerle Cuma günkü kaybını kısmen geri alsa da Nisan ayından beri en kötü performansla haftayı bitirdi. 40 gündür kapalı olan hükümetin açılacağına dair somut bir gelişme yok. Ama tarafların yeniden pazarlığa başlaması ve birbirine somut teklifler sunması pozitif bir işaret olarak görünüyor. Amerikan hükümetinin açılacağına yönelik gelişmelerle Amerikan vadelileri ve Asya borsaları haftaya pozitif başladı. Amerika, Hong Kong, Kore ve Tokyo borsalarında teknoloji merkezli bir toparlanma görülüyor. Çin'in nadir elementlerin ihracatı üzerindeki kısıtlamaları ve Amerikan gemilerine koyduğu vergileri ötelemesi olumlu havayı destekliyor. Türkiye piyasaları siyasi şokun yarattığı yaraları sararken küresel satış dalgasıyla karşılaştı. Gerek teknoloji hissemiz olmaması, gerekse küresel yükselişe katılmamamız nedeniyle Borsa İstanbul'un daha az etkilenmesini beklerdik. Ama küresel riskten kaçış dalgasından kaçınılmaz olarak biz de etkilendik ve endeks haftayı 11.000 seviyesinin altında bitirdi. Büyüme üzerindeki riskleri vurgulayan ve dezenflasyon sürecindeki katılığı geçici olarak gören Merkez Bankası'nın enflasyon raporu, piyasaları ikna etmek için yeterli olmadı. 2026 yılı için piyasanın enflasyon beklentisiyle Merkez Bankası'nın tahmini arasında 6 puanlık kredibilite açığı korunuyor. Merkez Bankası'nın sisli havaya rağmen durmayarak 100 ila 150 baz puanlık adımlarla faiz indirmeye devam edeceği beklentisiyle kısa vadeli tahvil getirileri geriliyor, uzun vadeli kıymetlerde ise kayıplar görülüyor. Gelişmekte olan ülke paralarındaki pozitif seyre rağmen Türk lirası negatif ayrışıyor. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da yatay pozitif bir açılışa işaret ediyor. Gelişmekte olan ülke paralarındaki kazançlar küresel risk iştahında toparlanma çabasını gösteriyor. Borsa İstanbul, dünya borsalarındaki toparlanmaya muhtemelen banka ve holding hisseleriyle katılır. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 10.850 ve 11.000. Üçüncü çeyrek sonuçlarını açıklayan Enka, Halkbank ve Ülker'in hafif pozitif, Emlak GYO ve Pegasus'un hafif negatif, Alarko, Akfen, Anadolu Grubu Holding, Torunlar ve Yataş sonuçlarına nötr tepki bekliyoruz. Sigorta şirketlerinin prim üretim rakamlarına ise özel bir tepki beklemiyoruz. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Akbank, Mavi, Migros ve Koç Holding. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.